Shut your trap.
Merhaba arkadaşlar, ben Yiğit. Bugün sizlerle Scourge neydi lan? Scourge Ant mı? Brank mi? Öyle bir şeydi, hatırlamıyorum. Onu oynayacağız. İlk çekim Türkiye mi ne? Türkçe'de. Yani ilk Türk çekiyor bunu. Anladınız siz. Yani gidin araştırın yani, bulamazsınız. Hep İngilizce yani. Ben hiç bulamadım. İlk galiba ben çekiyorum bu videoyu Türk olarak. Bravo bana. Huu, C D yani şeyde buldum, aldım işte. Şimdi evet. Tamam, ben ko kodeks yaptım nedense. Bilmiyorum, sıkıldım yaptım. Kodeks. Revitch neden yapmadım? Yani beyin, kafa yani bilmiyorum. Tamam, her şeyi single player yapıyoruz. Hangisini seçsek? Ay bu manyak ha. Ay ben bunu seçeceğim. Manyağın teki. Bak bu da güzel. Ay ben bunu seçeyim. Ça ça ça. Çu çu çu. Çi çi çi. Şimdi istediğim yerde mi başlıyorum abi? Heh. Checkpoint diyor ya. Tamam. Burada başlayalım. Siktir. Şey bu dört karakterde o zorluk derecesi olmuyor. Böyle team var. Dört karakterden bir tanesini seçiyorsunuz. Daha yeni oynuyorum ben de. Daha yeni sizde göreceğim. Abi biz tipiz yani. Bunu seçmeseydim ama seçtik işte. Abi gerçek manyak. Süper ha. Bu ne abi ya? Abi bu kadar manyak mı bu adam? Şaka yapıyorsun. Sakin ol adamım. Tut. Şimdi biraz kasıyor nedense.
Sıkıp sıkıp. Antrenmanı skipledim. Skip. Skip. <laughs> İngilizce okun. <laughs> Skip. Skipledim. Tamam. Biz burayı da geçelim. Savaşa geçelim abi. Savaş. Savaş istiyorum ben. Antrenmanı da şey yap yani. Evet. Ya konuşmayın bir araya. Üç şey konuşma geçti ha. Şimdi bu nasıl zıplıyor? Böyle manyak gibi zıplıyor. Tamam. Ya birden kasmıyor şimdi kasıyor. Ne oluyor arkadaş? Bir kasmıyor bir kasıyor. Bir kasmıyor bir kasıyor. Sokun. Yani. Abi çok güzeliz ha. Evet. Tamam. Ben şeyleri geçiyorum bu arada. Tabii daha yeni başladım oğlum. Neden bakıyorsunuz bana? What? Ekran karlıyor lan. Ha, ben select dedim. Bum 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 çık bum bum bum. Hadi ya. Hadi hadi. Oyun birden kendini göstermiyor ama daha yeni başladım. Konuşmayacağım. Siz izleyin.
Echo Squad, Nogari has pushed the test schedule forward, and in doing so has moved the meteor.
Ben geçeyim. Evet. Ormana geldik. Hayırlı uğurlu olsun. Şimdi gidelim. Tamam, böyle nişan alıyoruz. Hayırlı. Ben bu arada sesim gelmiyor diye korkuyorum. Galiba buram buram geliyor ama ben yine de sesi bir gıdıp iki yapayım. Hiç çıkmıyor be. Allah kastı. Altıya düştü. Ha tamam. Ayarlara girince neden böyle kastı hayvan gibi? Neden? Daha demin kaçta oynuyordum lan ben? Aa tamam anladım. Oo. Lan ben o şey yirmi kırk otuzda falan oynuyordum. Ne oldu lan buna yediye düştü. Böyle oynayacağız. Yapacak bir şey yok. Manyadı. Manyadı bu gerçek mi? Heh, kendine geldi şimdi bu. Yine gelmedi be. Bir de fır, şu, şu anda konuşuyorlar. dokuzda oynuyorum amına koyayım. Ne oluyor ya? Ha geldi tamam. Amınıza koyayım sizi. Ha, ha gel. Gel amına koyayım gel. Gaz verdin bana gel. Amına koyayım çocuğu. Ha headshot çaktım. Ne oldu lan? Bebe gel gel gel. Sen mi istiyorsun ölmek ha?
Şuradan nasıl? Ha. Her şey boşlukla amına, zıplama boşluk. İşte kombisyonu yapamamışlar la. Oo, süper geçtim ha. Var mı bana yan bakan be? Headshot çakarım. Çaktım. Aman okudumun. Oo, öldü. Çok fazla gittim. Aman. Yine sekize düştü. Aa, silah. Silah kim aldı söylesin. Silah yok ya. Abi senin korktum korktum. Bir de kasıyor. Korktum bir de. Bir de maymun gibi önüme çıkıyor. Canlanacak, merak etmeyin. Ama ne zaman? Ben koşayım da koşmuyor. Bele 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 bele. Heh, canlandı be. Oh be, otuzda oynuyoruz. Hayırlı uğurlu olsun. Neden böyle kasıyor bu manyak manyak? Manyak manyak. Manyak manyak kasıyor. Heh, şimdi geldi, tamam. Rahat ol. Ha, kasma kasma beni. Hadi. Kasma yavrum. Yavrum kasma. Tamam. Yeah. Oh yeah. Bizim ismimiz neydi ya, unuttum şimdi. Snowbell mi? Öyle bir şey. Bu arada enerjimiz az. Neden? Enerji nedir? Yine dokuza düştü. Şaka mı yapıyorsun sen benimle? Bir koşsa var ya. Hiç şey yapmıyor. Yapmıyor zaten. Ya oyunda böyle gitmen lazım. Ama böyle de gidilmez. Suda adam var. Adam var. O kendi kendine böyle döndü. Ha, buraya dön yavrum benim, buraya. Ha. <sighs> Heh, tamam. Tamam, koşabiliyoruz. Aa, nereye gidiyorsun? Oo, oo, oo. Saklan. Oo, düğün dernek var.
Abi ölüyormuş gibi zıpladı adam. Tamam, saklan şuraya. Tamam, iş bitti. Onu sıktım. Onu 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 onu. Ha, tamam. Şu an on beş yirmide sıçtım ağzım. Neye bakıyorsun dik dik? Anana mı siktik? Heh. Öküz herif. Şunun silahını alacağım. Bana bırak. Allah. Vurmayın. Saklan. Seni ilk önceden sikmiştim. Heh, öldün. Başka var mı? Var. Pink düştü orospu çocuğu senin yüzünden. Oyun oynaşıyor bizle. İdare edin. Ondan sonra on beşe... Adamlar ölmüyor vallahi ya. Ne ne kadar zor yanmışlar. Geber. Amına koydum. Ölmüyor, ölmüyor, ölmüyor. Kafam kafam girecek bu. Dur, hadi. Allah Allah. Hadi mermini değiştir. Heh, vurdum onu. Nasıl zıplıyorsun sen? Cici Max. Aa, tamam. Seni buldum oğlum. Ananı s- Dışarıdan adam kaza yapıyordu galiba. Drift sesini duyduysanız. Senin de, senin de. Sen, sıra sende. Sıra sende. Bir ölsen zaten. Hıh, öldü. Başka var mı? Gelmeyin amk. Tek tek gelin. Tek tek.
Pingine sıçayım. Ping diyorum, F P S. Ping nereden çıktı? Ben ona yakınlaşıp öldüreceğim. Kararımı verdim. Sen sıkma. Sıkma. Adam bir tane geldi geldi geldi. Heh. Aa, dur, öldürdüm. Öldürmüştüm, mermi bitti. Mermiyi nereden alacağım? Söyleyeyim ona. Bana mermi lazım adamım. Mermi. Ulan öldürdüğüm adamlar şurada ve orada öldürdüğüm adam. Aferin, öldürün. Öldürün. Öldürdük. Öldürdük. Yine on yedi oldu tam zamanda.
Alpha goes, Nogari troops unresponsive to my order.
Kapı açılmıyor. Hadi başka kapıya.
Controlling. But how? Alpha Squad
Şu nasılmış?
but she never had this kind of power.
Bu güzel. Açarsınız kapıyı, sevinirim.
Up ahead is the workers'
Multiplayer'de oynanılıyor. Onu söyleyeyim.
Need to hack your way in.
Maş maş. Hah, buraya gitti ha. Ne yapacak? Kıracak mıyız? Tamam. Yaptık. Gir içine. Allah. Kapı açılınca bir şey olacak. Tetikte kalın. Arkadaş şuraya saklansana. Ha. Bence çok yanlış yapmışlar ayarları benim için. Yani ayarlardan yapabilirsiniz ama yani çok yanlış bence. Yani zıplama tuşu, bu arada adama ne oluyor? Heh, şimdi oldu. Değil. Yani zıplama tuşu space, boşluk. Ee, işte koşma space, basılı tutunca, işte e, siper alma space, boşluk. Bunların hepsi yani çok yüklenmişler. Mesela atıyor, atıyorum. E olabilirdi. E yani atıyorum. Aslında doğrusu ne olabilirdi bilmiyorum. E, bir tuş olabilirdi elimize yakın olan filan. Onlar bulması lazım.
Sen ölmez misin be? Aa, mermi bitti saydırdım, ölmedi. Seni de ağzına sıçacağım, merak etme. Heh, tamam. Var mı lan başka? Var mı lan başka bana yan bakan? Ha? Gelsin söylesin. Bak. Mermi saydırayım mı lan? Gel. Gel küçük küçük. Heh. Aman sana da saydıracağım zaten. Aman koduklarımı. Şimdi sinirlendim. Kır şunu. Kır şunu. Kırılmıyor. Hala mı geliyorlar? Gel. Gel amına kodum gel. Ne bekliyorsun? Çikolata mı?
More Nagari are making their way in behind you.
Allah'ım ya. Boy... Gidin. Bu neymiş? Neredeler ya? Hala neredeler? Şu kapı açılsın da. Hadi. Yavrularım gidin. Lan mermi bitti be, bir adam öldürdüm be. <sighs> Oyun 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 oyun. Aha. P F P S geldi. Ben benim tamam. Başka var mı? Ha, gel. Sen de gel. Tam güzel yerde mermi bitiyor. Gel. Çık ortaya. Sen mi geleceksin? Tamam gel. Sen ha. Gel. Gel headshot çek. Gel. Gel gel. Kim vuruyor bana? Ölüyorum. Ölüyorum. Ölüyorum, can lazım. A M pas kaldı sana. Oğlum bu ne yapıyor? Tamam verdi. Kan benim, damar benim. Versene. Burası bu çocuğu ya.
Allah Allah Allah. Geri bas. Çok çok gaza geldim. Vur şu ipneyi. Gözümüzün önünde bilerek. Sen de gel. Gel. Bu arada artık videoyu bitireyim diyorum. Çok gaza geldim. Daha yemek değil. Öl. Öl. Tamam. Burada bitiriyoruz arkadaşlar. Hemen öbürkü bölüme gelirim. Tam videoyu bitiriyordum. otuz oldu. Tamam, boş verin. Hadi. İyi günler. Ne diyeyim artık. Hadi görüşürüz. <sighs> Hadi görüşürüz. Hoşçakal. Abone olmayı unutmayın. Bu seri için. Hadi bakalım. Beğeni ve aboneyi istiyorum. Hadi. Hadi. Daha da gelecek. Görüşmek üzere.